Genç beyinleri üretir, icat çıkar diyen bir nesilden icat çıkart diyen bir nesil olmalıdır. İlimizde ve ilçemizde en büyük sorun göçtür. Bizler göçün önüne geçmek için yeni girişimci, iş ve ticaret dünyasına kazandırmalıyız. Bu bizlerin en asli görevi olmalıdır. Pasinler Ticaret ve Sanayi Odası olarak girişimci kardeşlerimize yol göstermek, onlara ışık tutmak için iki bin on beş yılı içerisinde üç adet kurs açtık. Şu an sertifika alan arkadaşlarımıza diyoruz ki şimdi proje zamanı. Girişimcilik ruhunun önde gelen kurumu Erzurum KOSGEB İl Müdürü Veysel Vural Bey'e, sosyal sorumluluk ilkesini benimseyen B T C Bölge Koordinatörü Mükerrem Kaya Bey'e, bizi hiçbir şartta yalnız bırakmayan yönetim kurulu arkadaşlarıma, eğitimleri veren Kadir Ergün Bey'e, Selim Başar Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Büyük güç, büyük sorumluluk ister. Kurumlarımızın sosyal sorumluluklarını ve sosyal sponsorluklarını yerine getirmesini istiyoruz. Boru hatlarımızın geçtiği köylerimize, mahallelerimize yeni bir kurs, köy evi, çocuk parkı, engellilerimizi sosyal hayata kazandıracak çeşitli faaliyetler, gençlerimizi kötü alışkanlıklardan uzaklaştıracak seminerler, spora destek ve spor gereçleri, çeşitli kurslar ve en önemlisi Ceyhan örneğindeki gibi ilçemize bir okul, fen lisesi istiyoruz. Saygılarımla.